Çin'den başlayarak dünyaya yayılan koronavirüs salgınıyla evlere kapanan halk, normalleşme sürecinin başlaması ve havaların ısınmasıyla birlikte alınan kiloları azaltmak için çözüm arayışına girdi. Bu kapsamda aktarlara gidenler doğal bitki çaylarına olan talebi artırdı. Zayıflamaya yönelik aktarlar tarafından önerilen biberiye, funda, mate, yeşil çay ve kekik bitkilerinin karışımıyla elde edilen beşi bir yerde çayı birkaç dakikada hazır hale gelirken elma sirkesiyle kullanımında hızlı netice alınabiliyor. Bu karışımın düzenli ve tok karına kullanılması gerektiğini belirten tıbbi ve aromatik bitkiler teknikeri Mehmet Bıçak, yeni çıkan zayıflama çaylarına itibar edilmemesi gerektiğini ifade etti.
Zayıflamayla alakalı bizim tavsiyelerimizden en başındaki olay şudur. Her yıl yeni bir zayıflama ürünü çıkıyor. Her yıl yeni ve duymadığımız birçok şeye şahit oluyoruz. Lütfen yeni çıkmış zayıflama çaylarından uzak durun. Yeni ürünlerden uzak durun. Ve buradan en büyük buradaki yorumum ve önerim şu olacak. Zayıflama çaylarının içerisinde tokluk verici ve dudak çatlamasına, dudak kurumasına sebep olan bir kimyasal madde kullanılıyor. O yüzden ben hazır zayıflama çaylarının kullanılmamasını tavsiye ediyorum halkımıza. Tabi burada zayıflamanın illaki cereyan etmesi ve meydana gelmesi isteniyorsa burada bir alternatif koyacağız. Yaklaşık 10 yıldır veya daha fazla süredir satmış olduğumuz bizim beşi bir yerde dediğimiz bir zayıflama çayımız var idi. Bunun içerisinde biberiye, funda, mate, yeşil çay ve kekik bitkilerinin karışımıyla yapılan bir bitki çayı. Bununla birlikte elma sirkesinin kullanılmasını tavsiye ediyoruz.